Merhaba sevgili arkadaşlar. Daha önceki eğitimlerimizde klasör oluşturma, klasör kopyalama ve taşıma üzerine çalışmalar yapmıştık. Bu eğitimimizde ise dosya işlemlerine ilişkin çalışmalarımıza devam edeceğiz. Öncelikle dosya oluşturma konusundan bahsedeceğim. Dosya oluşturmadan kastımız bir text dosyası, yani txt şeklinde bir dosya oluşturmadan bahsedeceğiz. Daha sonra bu dosyaya veri yazma, veri okuma gibi çalışmalar gerçekleştireceğiz. Şimdi zaman kaybetmeden hemen eğitimimize başlıyoruz. Öncelikle dosya adını saklamak için string türünde dosya adı isminde bir değişken tanımlıyoruz ve bu değişkene dosyanın ismini değer olarak atıyoruz. Deneme.txt şeklinde bir dosya oluşturmak istiyoruz. Daha sonra string türünde dosya yolu isminde bir değişken tanımlayarak bu değişkene dosyanın oluşturulacağı hedef yolu belirtiyoruz. Hedef yolu belirtmeden önce klasör işlemlerinde olduğu gibi önüne bir at belirteci koymamız gerekiyor. Yoksa string ifadeye dosya yolu atamamız mümkün olmaz. C'deki deneme isimli klasörün içerisine dosya oluşturulmasını istiyoruz. Daha sonra string türünde hedef yol isminde bir değişken tanımlıyoruz ve bu değişkende dosya ismi ile dosya yolunun ilişkilendirilmesini ve birleştirilmesini sağlıyoruz. Bunun için system.io sınıf kütüphanesini kullanıyoruz. Ardından path.combine, yani yolu birleştir komutumuzu gerçekleştiriyoruz ve birleştireceğimiz olan öncelikle dosya yolunu buraya parametre olarak veriyoruz. Daha sonra bu yola oluşturulacak dosya adını da parametre olarak verilerek bir dosya için hedef yolu belirlemiş oluyoruz. Daha sonra if kontrol yapısıyla bu dosyanın varlığını kontrol etmemiz yerinde olacaktır. Eğer dosya mevcutsa bunun mevcut olduğunu kullanıcıya bildireceğiz. Eğer dosya mevcut değilse dosyanın oluşturulmasını sağlayacağız. Bunun için if kontrol deyimini kullanıyoruz. Şartımızı yazıyoruz. System.io kütüphanesini kullanıyoruz ve file.exist yöntemiyle dosyanın varlığını kontrol ediyoruz. Parantez içerisinde de dosyanın konumunun hedef yolunu yazıyoruz. Biz bunu hedef yol isimli değişkende saklamıştık. Yani hedef yolda dosya var mı diye kontrol etmiş olduk. Eğer buradan true değeri dönerse, dosya mevcutsa kullanıcıya console write ifadesiyle birlikte "Dosya zaten mevcuttur" mesajını yansıtıyoruz.
Eğer dosyamız mevcut değilse oluşturulmasını da else bloğunda gerçekleştireceğiz. Buraya da yine olduğu gibi system IO yani System Input Output kütüphanesini kullanıyoruz ve file.create yöntemiyle hedef yolda bir dosya oluşturulmasını sağlıyoruz. Zaten hedef yolumuz hem dosyanın adresini barındırıyor hem de dosyanın ismini barındırmış oluyor. Daha sonra bunların ekranda görüntülenmesi için console readkey komutumuzu kullanmayı da ihmal etmiyoruz. Şimdi C dizinimize geçerek öncelikle deneme klasörümüzün varlığını kontrol edelim. Gördüğünüz gibi deneme isminde burada klasörümüz mevcut. İçerisi şu anda boş. Şimdi projemizi yürüterek dosyamızın oluşturulmasını sağlayalım. Evet, bir tuşa basılana kadar bekliyor. Bir tuşa bastık, projemiz kapandı. Gördüğünüz gibi deneme klasörünün içerisine deneme txt şeklinde bir dosya oluşturulduğunu gördük. Şimdi projemizi yeniden yürütelim. Artık dosyamız mevcut ve projemizi yeniden yürüttüğümüzde dosyanın varlığı da buradaki if kontrol deyimiyle kontrol edilerek kullanıcıya dosyanın zaten mevcut olduğu mesajı yansıtılmış oldu. Evet, dosya oluşturma işlemi bu şekilde gerçekleştiriliyor.